Ben Mert Can Kekeç. Burası Seyhan Adana. Sene iki bin on beş. Special for Mehmet Karamanoğlu, Doğan Eser ve Burak Cenel aldı. O şimdi asker. Hayallerimi, umutlarımı bir kalemle söyleyeyim. Yıllar önce birini sevdim, başka birini görmedim. Simsiyah bir saçlarıydı, kahverengi gözleri. Kör olmuştu gözlerim ve başka birini görmedim. Sen de gittin haydi şimdi sen sevindir elleri. Beklemekte çare yok ki gidenler de gelmedi. Bir umutlar işte haydi beklerim ki ben seni. Şarkılarıma bırakırım ve sen yeter ki sev beni. Umutlarımı karlamışım, deniz sesini dinlerim. Yıllar önce hayallerimi ben seninle süsledim. Yeryüzünde ateş yakıp her yeri ben sen derim. Yürek varsa eğer sen de haydi durma kalk derim. Sen benimle gelmedin ve gözlerinle söyledin. Sen beni hiç sevmedin ki merhametin yok senin. Ben nasıl bir haldeyim ve sen bunu hiç görmedin. Allah'ım beni sevmedim ve senden onu istedim. Var bir hayır dedim, bekledim ve öyle izledim. Bir gün çıkar gelir dedim, gel artık ben özledim. Aynı yerde aynı sahne bekledim de gelmedim. Çaresizce yıkıldı ve görmez oldu gözlerim. Sebepsizce belki her gün aynı yerde ağlamak. Ben de bilirim umutlarımı tek seferde bırakmak. Sen mi delisin diyorlar ya, zor gelirdi inanmak. Hayallerimi çaldılar ve zor gelirdi savaşmak. Satırlarımı yazarken de ağlar oldu sayfalar. Ben nasıl bir aşka düştüm yare benden aldılar. Sevdim aşkı ben seninle melekler de yazdılar. Sen nasıl bir aşka düştün neden senden aldılar. Bir kalemdi belki böyle içimdekini yazdıran. Hayallerimi umutlarımı bir kalemle anlatan. Yazarken bu satırlarımı bir resimle ağlatan. Geriye kaldı sadece ben de saçlarım ve hatıran. Hayallerimi çaldılar ve umutlarımı yıktılar. Yazmak istedim bu aşkı, kirli kaldı sayfalar. Duygularımı yazarken de düşman oldu satırlar. Bembeyaz bir hayatımda söndü şimdi ışıklar. Ben de sevdiğim birini yıllar önce benden aldılar. Geçen gün de gördüm işte elimde bir bebek var. Şöyle oturdum ve senden belki şimdi mutlular. Ben seninle sevdim aşkı, sınıf içinde mutlu kal. Sınıf içinde mutlu kal. Sınıf içinde mutlu kal.